Bu videoda, şimdi dünkü videoda dedik ki şirketler yapay zeka kullanarak daha verimli olmamışlar. yüzde dört gibi bir verim var. Bu videoda aslında şirketlerin büyümesine bakmışlar. Yani yapay zeka kullanan şirketlerin kaçı böyle devasa büyümüş, kaçı büyümemiş. Buradaki rakam da yüzde beş. yüzde beş yani yapay zekayı iş hayatlarına, iş akışlarına sokan şirketlerin sadece yüzde beşi bundan inanılmaz faydalar sağlamış ama geri kalan yüzde doksan beşi bu kadar büyük fayda sağlamamış. Şimdi biraz bunlardan bahsediyor bu video. Diyor ki neden? Yani bir, bir şirket yapay zeka ile fayda sağlarken diğer şirket neden sağlayamamış? Neyi yanlış yapmışlar? Neleri yapmaları, yapmaları gerekiyordu gibi noktalara değinmiş. Ee, güzel noktalardan biri şunu söylüyor. Diyor ki yani yapay zekaya geçiyorsanız sen bunu en alttaki adamdan değil de en üstten başlaman lazım. Yani senin C E O'un, C T O'un e, yapay zekanın ne olduğunu anlayıp adapte etmesi lazım ve şirketin içine sokması lazım diyor. Ee, bir de şeylerden bahsediyor. Yani diyor ki e, yapay zekanın yapay zeka kullanarak başarılı olamamış şirketler e, sebebi e, şey değil, teknik bir altyapı sorunu değil, yani teknik sorunlar değil. Buradaki sorun mantalite sorunu. Yani şirketteki iş akışlarının yapay zekaya uygun hale getirilmemesi e, gibi noktalardan bahsetmiş. Bence değerli bilgiler içeren güzel bir video. Hadi geçelim videoya.